Of, en sevmediğim ders yine matematik. Sıkıldım ben bu dersten. Ahmet gücünü yap aslanım benim hadi. Tamamdır. Hocam lütfen matematik olmasın. Hadi gözünüzü seveyim ya. Çok gözünüzü seveyim. Oğlum ne yapıyorum lan? Düşüreceğim beni. Hocam sizin sorunuz bu arada okul mu olur? Sus be oğlum sus. Ben ders kaynattım. Ya ben ne bileyim, benim ağzımda şit var. Ya bana mı diyorsun lan sen obaya? Niye oldu Ahmet? Öyle olursa kötü bir gibi gitti. Niye? Allah'ım sen büyüksün, ne oluyor ya? Sen kimsin be? Merhaba kardeş. Benim adım Cabbar İşo. Cabbar İşo diye isim yok. İsmini söyle. Niye? Cesur. Ama çok cesur bir melek. Bu unuttum vallahi kardeşim, sen ne istiyorsun? Ya ben öldüm mü? Ölmedim mi? Canım senin öldün. Cesedin tam olarak soru kardeşim. Abo! Şimdi senin günah ile sevap şeylerine bakalım. Açıyorum ben bunu. Bakalım kaç tane sevap şeyin varmış. Abo kaç şeyin var kardeş? Sen çok sevap yaptığın için taşıyor. Yani korkuyorum ya abim. Hemen bakalım bakayım. Bakalım. Şimdi şu değneğimizi şuraya koyayım. Şimdi okan bakalım. Yani dursana benim. Ne diyor? Şimdi bir bebeğin tarafından çikolatasını alırsın. Hem de mandalinalı bir çikolata alırsın.